Ben, ben daha başlamamış bir aşkın kaybedeniyim. Yapılmayan savaşın mağlubu, girmediğim bir yarışın sonuncusu. Çok sevmenin mağduruyum. Ben, söylenmemiş bir şarkının bestesi, dikilmemiş papatyaların destesi, kutlanmayan günün pastası, şifasız derdin hastasıyım. Ben, kurulmamış cümlenin öznesi, oynanmamış oyunun sahnesi, mutlulukların sahtesi, en derin acıların gözdesiyim. Ben, ben durgun suyun debisi, yorgun denizin gemisiyim. Yenilerin eskisi, eskilerin yenisiyim. Ben, ben varların yoku, yokların varıyım. Çoklarda eksik, tamlarda yarıyım. Ben, sonbaharda yeşil, ilkbaharda sarıyım. Anlamazsın sen beni, göremez, duyamaz, hissedemezsin. Ben, gelmeyen kışın karı, yanmayan ateşin koruyum. Ben, anlayanın kolayı, bilmeyenin zoruyum. Anlayanın kolayı, bilmeyenin zoruyum.